Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Oku Kazan uygulamasını tanıtacağım. Uygulamayı telefonumuza ücretsiz olarak indirip uygulama üzerinden haberler okuyup, sorular çözüp, tahminlerde bulunup, günlük çekilişlere katılıp, sürpriz yıldızlardan yıldız kazanıp puan ve T L kazanıyoruz. Size uygulama üzerinden bunu anlatayım. Mesela haberler şu sol üst bölümden bölümler var. Buradan haberler kısmına geliyoruz. Burada çeşitli haberler çıkıyor. Burada üyelerin eklediği haberler var. Böyle çeşitli bilgilerinde bunları okuyup içerisinde size bu makaleyle ilgili, haberle ilgili soru soruyor. İstanbul'un her yerini gezdiniz mi diyor. Gezdiyseniz evet, gezmediyseniz hayır tıklıyorsunuz. Bir puan kazanıldı. Yine bir şekilde bir üyemizin eklediği bir haber, makale. Bunu okuyoruz. Bununla ilgili sorusu: yağmur sesini dinler misiniz? Evet, yağınca dinliyoruz mesela. Ya bunu hayır da diyebilirsiniz, evet de diyebilirsiniz. Önemli değil. Burada her türlü size bir puanı veriyor. Bu şekilde yapıp okuyup evet hayır kısmından evet veya hayır tıklıyoruz. Size puanlar kazandırıyor. Ayrıca tahminler bölümü var. Bu ara tahmin eklemiyorlar. Tahminlerde daha çok puanlar verebiliyor. Haberlerde evet hayır'a bir puan veriyordu mesela. Burada bize bir soru sormuş. Dışarı çıkarken maske elden takıyor musunuz? Evet demiştim ben. dokuz puan kazanmışım. Mesela burada size yaz aylarının ekonomik etkisi kaybeder mi? Evet demişim. dokuz puan kazanmışım. Tahminimiz yanlış çıkarsa da maalesef kaybediyoruz. Burada da kazanmışım. Eskiden bir örnek vereyim. Doğduğun ev Kaderindir dizisiyle ilgili bir şey sormuş. Sizce bu bölüm reytingde ilk üç sıraya girer mi diye sormuş. Ben hayır demişim. Ama girmiş. O yüzden <laughs> tutmadığı için puan kazanamamışım. Tahminler bölümünde böyle. Ayrıca sorular bölümü var. Sorular on beş dakikada, yani zamanla bir geliyor. Şöyle soruyor. Beraber soralım. Cevaplayalım. Durgun olan deniz tanımlanırken hangi hayvanın su içmesinden bahsedilir? Ceylan olabilir mi? Aa, değilmiş. Bu arada yanlış cevap verirsek puanımız gitmiyor ama doğru cevap verirsek puan kazanıyoruz. Ben şu anda yanlış cevap verdiğim için puan kazanamadım. Hangisi Marmara, Ege ve Akdeniz bölgelerinin ortak ürünüdür?
Zeytin olabilir. Doğru cevap. Bir puan kazandım. Uygulama üzerinde her gün günlük olarak çekiliş yapılıyor. Buraya tıkladığımızda saat başı bize bir çekiliş hakkı veriyor. Şu anda bir çekiliş hakkım oldu. Bu arada bu rakamlar bazen değişebiliyor. Ama genel olarak standart olarak bir kişiye elli, bir kişiye yirmi, bir kişiye on, bir kişiye beş T L verecek. Bazen buraya bir T L ekliyorlar ve bayağı bir kişiye veriyorlar. yüz elli, iki yüz, bir keresinde beş bin kişiye verdiler. Bazen yüz iki yüz T L veriyorlar. Ee, anlattıklarına göre bu günlük çekilişlerdeki bu rakamlar daha da yüksek olma ihtimali var. Ee, mesela çok çekiliş hakkımız olduğunda daha çok kazanma ihtimalimiz var. Ee, daha çok kazanmak istiyorsanız, şansımızı arttırmak istersek de videoyu sonuna kadar izlediğimiz zaman bu bir saatte bir alacağımız süre sıfırlanıyor. Yani tekrardan çekiliş hakkı kazanabiliyoruz. <coughs> Beraber yapalım. Şu anda süre sıfırlandı ve benim iki çekiliş hakkım kaldı, olmuş oldu. Sürpriz yıldız bölümü var. Buradan e, bir yıldız çıkıyor genelde. Bazen nadiren de olsa bin yıldız çıkabiliyor. Bu şansımıza göre şu anda mesela bana bir yıldız geldi. Bu da aynı şekilde günlük çekilişte olduğu gibi e, sürekli yıldız kazanmak istiyorsak reklam izleyip süreyi başa alabiliyoruz yani. Burada haber ekle bölümü var. Buraya mesela bir makale gördünüz, bir haber gördünüz. Buraya ekliyorsunuz. Eğer eklediğiniz makale haber kabul edilirse bir T L kazanıyorsunuz. Mesela yüz tane haber eklediniz, yüz T L kabul edilirse yüz T L kazanmış oluyorsunuz. Burada da uygulamadan daha önce hediyeleri kazananları gösteriyor.
Mesela ütü kazanılmış. Tost makinesi kazanan üyemiz olmuş. Yapboz kazanan üye olmuş. Kitap kazanan üye olmuş. Ve böyle çeşitli hediyeler kazanan üyeler olmuş. Para çek bölümü var. Ee, T L bakiyemiz iki yüz T L veya üzeri olduğunda şuradan e, adımızı, soyadımızı yazıp I B A N'ımızı girip kaydedip para çekme talebinde bulunabiliyoruz. Şurada hediyeler bölümü var. E, mesela diyor ki otuz beş bin puan biriktir. Tam altın kazan. yüz elli bin puan biriktir. yüz yirmi üç ekran televizyon kazan. Mesela kırk bin puana kadın kol saati. otuz iki bin puana drone. otuz üç bin beş yüz puana kahve makinesi gibi hediyeleri puanımıza göre kendimiz istediğimizi seçebiliyoruz puanımıza göre. Uygulamayı indirip referans kısmına Ucuzcu Baba yazarsanız e, direkt on T L bakiye ile başlamış olursunuz. E, yazmayabilir. Direkt kendiniz de başlarsanız on T L ile başlamış olmazsınız. Yani direkt sıfır T L ile başlamış olursunuz. Yani referans kısmına yazmanız, e, benim adım yazmanız, Ucuzcu Baba yazmanız size bir şey kaybettirmez. Üstüne on liralık bir başlangıçla başlamış olursunuz. Ayrıyetten puanlardan kazandığımızda mesela bin puan kazandığımızda on kuruş gelir olmuş oluyor. Aynı şekilde e, referans kısmını yazarsanız bu on kuruştan bir kaybınız olmaz. Mesela yüz bin puan toplarsanız e, bin puan on kuruş, on bin, yüz T L gibi bir kazanmış olursunuz. Beğenme tuşuna basarsanız mesela şu anda bana bir bildirim geldi. Tam uygulamayı tanıttım, güzel bir bildirim geldi uygulamayla alakalı. Referans çıkalı üç gün olmuş fakat yüz bin liraya yakın para dağıtılmış. Yani üç aydır açık bir uygulama. Ödemelerini de yapıyor. Daha doğrusu para çekip çekilmediğini bilmiyorum ama doğru gerekirse hediyeler alındığını biliyorum. Burada uygulamayla ilgili bir sorunuz olursa şurada bize yazın kısmı var. Buradan yazıyorsunuz.
Şöyle mail gönderebiliyorsunuz. Bu uygulamayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ee, sormak istekleriniz olursa alta açıklama kısmına WhatsApp numaramı ve uygulamanın linkini paylaşacağım. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.